Bizim acilen iş bulmamız lazım. Koşacağız. Arabamız yok.
Hiçbir şey bildiğim yok.
Hesabımda 125 bin, 126 bin falan vardı. Şu anda 4 bin kalmış. Bir tane piçin teki bütün paraları çalmış.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Benim acilen bana iş verebilecek insanları bulmam gerekiyor. Bakalım taksi bulabilecek miyiz ya? Aa buldu lan, şoför yolda diyor. Vallahi buldu.
Evet.
Oyundaki taksiciler iyice...
Kabak tadı verdi aynı.
Yavaş oğlum yavaş, araba pat... Allah'a emanetsin. Parayı direkt inince veriyor mu lan? Veriyormuş, tamam. Kaç para verdim kim bilir ha. Siktir. Şuradan biraz ucuz araba kiralayalım da beyler. Gerçekten.
Yaşıyorum, sadece yaşıyorum.
Evet, kemerimizi taktık arkadaşlar. Dandik dundik de olsa bir tane araba çekeceksin altına kardeş. Gerçekten tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır arkadaşlar. Güzel bir şekilde rol yaparsak bence gerçekten tatlı dili deliğinden. Polis ne alaka lan? Ana ceza yazıyor adamlara. Vah garibim. Şöyle yeşilliğe doğru çekeyim ya. Zaten kiralık araba amına. Pardon.
Ne oluyor ya?
Beni siklemiyor. Pardon diyorum. Salak mıdır nedir?
Sen küstahlık yapmaya mı geldin buraya?
Oğlum şu tarzda mekanları ben sevmiyorum ama ortam yapmak için maalesef böyle ortamlara ihtiyaç gerekiyor beyler, anladınız mı?
Anlıyorum.
Beyler durun ya, sakin olun, heyecan yapmayın ya.
Heyecan kesinlikle yapmayın, kabul etmiyorum.
Selamlar dost. Beyler kimse beni duymuyor ya. Baksana oğlum, adam birasını aldı gitti.
Ne oluyor ya?
Sana selam yazan adamla konuşacaksın.
Dışarıda ne yiyorsan ye.
Hey bu sefer o bana diyor, telefonla konuşuyorum. <laughs> Salak mıyım yazdı. Beyler hak edene hakkını vereceksiniz ha. Sizi siklemiyorsa siz de bunları siklemeyeceksiniz. Selamun aleyküm beyler. Ne yaptık? <laughs> Selamlar. <laughs> Oğlum durun, sakin olun beyler. Ben de sizdenim ya.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Her zaman öyleyiz dostum. Öyleyizdir dostum. Vay, siyah belalı zenci şekli. Güzel. Sevdim sizi. Arkadaşlar sakin olun. Sen kimsin dostum? Bizi nereden gördün? Nasıl tanıdın? Telefonda mahalleniz ile alakalı bir sayfa paylaşılmış. Dostum o camı kapat. Bak o camı kapat.
Seni direksiyonla beraber dışarı alırım.
O zaman beyler valizleri toplayın.
Tatile çıkıyoruz.
Davet etti. Kabul et amına koyayım. Etinden korkanın. Adamlar bu arada rol yapmayı biliyorlar. Tam istediğim şekildeler bak. Ne egosu var ne bir şey var. Adam akıllı mahallelerine girdim adamların. Delikanlı gibi rol yaptılar sabahtan beridir. Az önceki gibi telefonla konuşuyorum falan. Oğlum heyecan yapmayın.
Ne oluyor ya?
Tamamdır Zenci. Buralarda yatabilirsin. Bir sıkıntı olursa Lamar Badire'nin yanına git. Abi bana da para verin. Gözünüzü seveyim. Yok ya. Bir tane şerefsiz tarafından dolandırıldım da hesabımdan bir sürü para çekmiş. Gerçekten.
Faydası olmayacak, boşuna konuşuyoruz ya.
Beyler batıdakiler bizimle görüşmek istemişti. Oraya uğrayalım. Geleyim ben de. Şu Mitch biraz şey demişti. Ben Lamar'layım. Siz gidin kanka, ben bu seferlik gelemeyeceğim ya. Gerçekten ve gerçekten ikinci bölümü bekleyin arkadaşlar.
Kabak tadı verdi aynı.
Kendinize çok iyi bakın baba. Allah'a emanet olun. İkinci bölümde görüşmek üzere.
Beyler adamları izliyorum şu anda da biraz hani bir ortamı tanıyayım. Hemen bunlarla bir yere atlamak istemedim. Yani biraz profesyonellik aslında bu. Hemen öyle langırt diye atlamayacaksın hiçbir şeye amına koyayım. Paramı çalan ucube köpeğe de söylüyorum buradan. Gerçekten adam değilsin. Gerçekten. İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.